Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz fakir fukara geldi. Dünya gündemini ve Türkiye gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Güzel bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Türkiye'de neler neler oluyor. Reisimiz helallik istiyor. Helallik konusunda yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Erzurum'da cuma namazı çıkışı bir grup vatandaş ellerinde Türk bayrakları, ayaklarında ayakkabıları. Filistin'e saldıran İsrail'i protesto ediyor. Kahrolsun İsrail diyerek ayaklarındaki ayakkabıları çıkartarak İsrail'e fırlatıyor. <laughs> Ya bu millet, bu millet tankın egzozuna kilot tıkayıp tankı durduran millet. Cebinde beş kuruş paranız yok muydu la ayağınızdaki ayakkabıyı fırlattınız he? <laughs> La bari marketten gidip portakal alsaydınız he? Portakalı bıçaklasaydınız, kesseydiniz. Tepkinizi öyle gösterseydiniz. Yani tuhaf. Yani bilmiyorum. Öyle bir ülkede yaşıyoruz ki arkadaşlar. Türkiye sokaklarında İsrail protesto ediliyor. TÜİK açıklama yapmış. İsrail en çok ticareti Türkiye ile yapmış. Türkiye üçüncü sırada. altı nokta beş milyar dolar mı? Belki daha fazla. Yani bir taraftan biz İsrail'i protesto ederken devletimiz de bir taraftan İsrail'le alışverişe devam ediyor. İsrail bizden mal alıyor. Üçüncü sıradayız bakın. Düşünün. Irak'tan Türkiye'ye tatil için gelen Kürt bir aile. Ya bu Kürt, Türk ya bu nedir ya arkadaş ya? iki bin yirmi bir yılındayız. Irkçı saldırı oluyor. Şimdi Mersin'de trafik kazası yapmışlar. Tamam mı? Adam diyor ki ben arabadan indim. Maddi hasara bakmak istedim. Karşı arabadan üç kişi indi. Bana burası Anadolu toprakları, sen Türkiye'de ne yapıyorsun deyip saldırdılar. Tabii. Saldırganlardan ikisi tutuklanmış, biri serbest bırakılmış. Saldırganlar da diyor ki vay efendim trafik kazasından dolayı kavga ettik. Sosyal medyada Iraklı Kürt aileye Türkiye'de ırkçı saldırı oldu diye haber yapılıyor. Şimdi kardeşim burası Türkiye. Bu Türkiye toprakları. Elin İngiliz'i bu ülkeye geliyor, Alman'ı geliyor da Alman'a, İngiliz'e burası Türk toprakları, Anadolu toprakları, sen burada ne yapıyorsun diyemiyorsun da Kürt'e geldiği zaman niye bunu söylüyorsun?
Yani akıl mantık işi değil abi ya. Vallahi billahi ya. Adamın kafasına taşla vurmuşlar. Adamı uçurumdan atmaya çalışmışlar. Bu nasıl bir vahşettir? Yani madem Türksünüz, bu nasıl bir Türklüktür abi? Hani siz vicdansızsınız. Hani böyle bir şey olur mu ya? Bu vahşettir ya. Adamın kafasına taşla vurmak nedir yani? Adamı uçurumdan atmak nedir yani? Sonra tabii valilik açıklama yapmış. Ortada bir ırkçı saldırı yok. Trafik kazasından dolayı kavga olmuş falan filan. Allah'tan Mezopotamya Ajansı falan gitmiş. İşte bu saldırıya uğrayan aileyle konuşmuş. Aile olayı anlatıyor. Yani ne diyeyim, geçmiş olsun demekten başka da bir şey diyemeyiz ki abi yani. Kripto para borsası Todex'in kurucusu Faruk Fatih Özer. dört yüz bin kişiyi dolandırmış, milyonlarca dolarla yurt dışına kaçmıştı. Arnavutluk'ta olduğu söyleniyordu arkadaşlar. Tabii. Türkiye'den dedektifler, polisler Arnavutluğa gittiler. Arnavutluk makamlarıyla görüştüler. Hatta Arnavutluk makamları Faruk Fatih Özer'in yerini söyleyene elli bin dolar para ödülü vereceğiz dediler. Bu ülkede İçişleri Bakanı'yla, onun yeğeniyle, Dışişleri Bakanı'yla fotoğrafı olan, yandaş medyada hemen hemen her kripto para muhabbetinde çıkıp konuşan bir isim dört yüz bin kişiyi dolandırıp yurt dışına kaçıyor ve yakalanıyor. Madem Faruk Fatih Özer yakalanıyor da bizim Tosuncuk niye yakalanmıyor dediğinizi duyar gibiyim. Yani Faruk Fatih Özer'in kafası çalışmıyor mu? Yani, ya da Faruk Fatih Özer yani ne de olsa arkamda siyasiler var, beni kimse yakalamaz diye düşündü de rahat rahat hareket mi etti? İnsanın aklına ister istemez bu geliyor. Gerçekten biz Arnavutluk makamlarına sadece elli bin dolar mı verdik? Arnavutluk makamları neden böyle bir isim için elli bin doları gözden çıkarsın ki? Hadi diyelim ki biz elli bin dolar verdik. Arnavutluk makamları niye elli bin dolar için bu işi yapsın ki? Ya muhtemelen hani biz beş yüz bin dolar vermişizdir. Arnavutluk makamları da dört yüz elli binini cukkalamıştır. Allah bereket versin. <laughs> elli binini de hani fak, fakir halkına demiştir, ulan alın şu elli bini adamın yerini söyleyin falan filan. Şimdi yandaş medyada Faruk Fatih Özer'in yakalandığı haberi çıkıyor. Tabii. Haberin içerisine baktığımızda kırk sekiz saat içerisinde Türkiye'ye iade edileceği yazıyor. Aşağılara indiğimizde yakalanma konusunda sona gelindiği yazıyor.
Arnavutluğa giden polislerin geri döndüğü, şayet yakalanırsa, daha yakalanmamış, İlk olarak Arnavutluk makamlarında yargılanacağı, yani çıkıp ifade vereceği, sonra pasaportunun yenileneceği, ancak Arnavutluk'ta suç işlemediği için orada yargılanmayacağı, Interpol'e verecekler. Interpol'in kırk sekiz saat içerisinde Türkiye'ye iade edeceği konuşuluyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Mümkün değil. İmkansız gibi bir şey. Hadi diyelim ki oldu. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımızın önderliğinde Faruk Fatih Özer'i Türkiye'ye getirdik. Peki bu paralar ne olacak? Bu dört yüz bin kişi, mağdur olan dört yüz bin kişi bekliyor. Tabii reis Faruk'u Türkiye'ye getirecek, paralarımızı bize geri iade edecek. Bu avuç, bu da el değil. <laughs> Daha çok avucunuzu yalarsınız. Böyle bir şeyin olması imkansız arkadaşlar. Türkiye bu kadar paraya sıkışmışken, tabii para bulamazken böyle bir dolandırıcıyı yakalayacaklar, elindeki parayı da halka geri iade edecekler. Mümkün değil. Yakalanabilir mi? Yakalanabilir. Türkiye'ye getirilir mi? Getirilir. Siz anca cezaevine girip, tamam mı? İşte yargılandığından dolayı tatmin olursunuz. Ama paranızı geri alamazsınız. Belli ki bu arkadaş bu paraları götürdü, sağlam bir yere bıraktı, tamam mı? Sonra da abi gelin beni alın, ben buradayım dedi. Bizimkiler de gitti, bunu aldı getirdi, yargılandı. Mümkün mertebe hani akıllara ilk olarak kimin ismini verir? Bu adamın arkasında kim vardır diye düşünüyoruz. Bir, Sedat Peker. Evet. <laughs> İlk olarak onun adını verecektir. Tabii. Sonuçta itibarını iyice sıfırlamamız lazım Sedat Peker'in. İkincisi C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Üçüncüsü ablası Meral Akşener. Tabii. Dördüncüsü abisi Ali Babacan. Beşincisi hocası Ahmet Davutoğlu'ndan bahsedecektir. Faruk Fatih Özer. En önemlisi de Selahattin Demirtaş'tan bahsedecektir. Tabii. Selahattin Demirtaş'ın adamları orada bana kol kanat gerdi diyecektir. Yani bunların hepsini bir çuvalın içine atacaktır. Şayet Türkiye'ye getirilirse, tabii mahkemeye çıkartılırsa, mahkemede direkt bunları söylemese de söyledi denilecek. Bizimkiler de işte bu Faruk Fatih Özer'in İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile olan fotoğrafını unutacak. Onun yeğeniyle olan fotoğrafını unutacak. Tabii.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile olan fotoğrafını unutacak. Aa, bu işin arkasında muhalefet partileri varmış diyecek. Biz tekrardan reisin arkasına gidelim. Allah razı olsun. Adam bizi dolandıranı getirdi diyecek. Tekrardan reisimizi, A K P'mizi destekleyecek. C H P'liler böyle düşünüyor. Ama kesinlikle biz böyle düşünmüyoruz. Tabii. Ya reisimizin bu kadar ucuz oyunlarla işi olmaz arkadaşlar. Bunlar ucuz oyunlar. Tabii. Koskoca dünya liderinden bahsediyoruz. Bir tane Todex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'in iftira dolu yalan haberlerine mi kaldı? Lütfen arkadaşlar. <laughs> Düşündürücü. Todex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'le ilgili Arnavutluk'ta yakalandığı kırk sekiz saat içerisinde Türkiye'ye teslim edilecek haberini T R T Haber vermişti. Üst düzey emniyet yetkililerine işte dayandırarak bu haberi yapmıştı. Sosyal medyada tabii dört yüz bin kişinin mağdur olduğu bir Todex'ten bahsediyoruz. Bu gündeme gelince T R T Haber haberi kaldırdı. <laughs> Ne oldu? <laughs> Hani yakalanmıştı? He? Hani kırk sekiz saat içerisinde Türkiye'ye getirilecekti? Ya işte <laughs> bir kez daha avucunuzu yalarsınız diyor. <laughs> Arkadaşlar, hayır, kesinlikle lütfen. Bize ters köşe yapıyor olabilirler. Ümit var olalım tabii. Bu işi reisimiz halledecek. Adamlara belli ki elli bin dolar para yedirmişiz. Belki daha fazla. Ya bu adamı kesin getirecekler arkadaşlar. Kesin ters köşe yapıyor. Yani oyuna gelmeyelim. Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız pandemi döneminde herkese yardım etmeye çalışıyoruz. Şayet yardım edemediğimiz insanımız, tabii esnafımız, vatandaşımız, çalışanımız olduysa hepsinden helallik istiyoruz diyor. <laughs> Ya reis, senin ülkende insanlar aç. Senin ülkende insanlar intihar ediyor. Para olmadığından, iş olmadığından dolayı insanlar eşiyle kavga ediyor. Aile arası şiddet oluyor. Bunların hepsi senin ülkende oluyor. Çiftçisi borcunu ödeyemiyor, intihar ediyor. Tabii. İşçisi cebindeki on iki T L'yi karısına bırakıyor, intihar ediyor. Pazarcısı intihar ediyor. Tabii. Patronu iş yok, İnsanların borcunu ödeyemiyor, çalışanların borcunu ödeyemiyor, intihar ediyor. Hacizler almış başını gitmiş. Ve korona döneminde herkes devletinden yardım bekliyor. Elin Almanı, İngiliz'i, İtalyanı, Amerikalısı. Sen evinde otur, sana beş bin dolar, beş bin euro, üç bin euro, iki bin euro diyor. Bizim reisimiz bize İ B A N veriyor. Yani şuna üç beş kuruş para gönderin diyor. Sonra da çıkıp helallik istiyor. Acaba bu helalliği kimden istiyor? Yani korona döneminde yardım yaptığı insanlardan mı istiyor? Yapmadığı insanlardan mı istiyor? Yardım yapamadığın insanlar sana niye hakkını helal etsin reis? Sen devlet olarak böyle bir şey demeye hakkın yok. Şahıs mısın sen? Yani sen devletsin. Milletine el uzatamayan bir devlet helallik isteyemez. Senin ülkende insanları cezaevine atmışsın. Çoluk çocuk dememiş, zulmetmişsin. Yargının, adalet sisteminin gelmiş olduğu durum ortada. Kalkmışsın insanların belli bir bölümüne terörist demişsin. Yetmemiş Gezi Parkı'ndan bu zamana kadar insanları mahkemeden mahkemeye koşturmuşsun. Kaçabilenler kaçmış yurt dışına, kaçamayanlar hala cezaevinde. E reis çıkıyor, helallik istiyor. Ve sosyal medyada hakkımı helal etmiyorum diye hashtag açılıyor Twitter'da. Millet yardırıyor. Tabii ki arkadaşlar o bizim reisimiz. Öyle şey olur mu? Tabii ki biz hakkımızı helal edeceğiz. O bize yardım yapmasa bile hakkımızı helal edeceğiz. Allah göstermesin yarın öbürsü gün çok kızarsa sırf hakkımızı helal etmiyoruz diye bizi terörist ilan edebilir. O zaman hadi buyurun. Hepimiz Silivri'ye. Şimdi Silivri'de doldu ha. Allah razı olsun. Şimdi yeni yeni cezaevleri yapıyorlar. Hepimizi yeni cezaevlerine atarlar. Havuz manzaralı. He. Ondan sonra yani bir daha gün yüzü göremeyiz. Onun için biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Reisimizi hakkımızı helal ediyoruz. <laughs> Dün paylaşmış olduğumuz Alaattin Çakıcı, Sedat Peker sus videosuyla ilgili eksik kalan bazı yerler var. Onu bu videomuzda tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar Türk Polis Teşkilatı iki bin yirmi iki bin yirmi bir olması lazım. Bir araştırma yapıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun direktifiyle Türkiye'deki çeteleri, organize suç örgütü örgütlerini, mafyaları araştırıyor. Birinci sıraya Alaattin Çakıcı'yı, en çok adamı var diyor, dört yüz elli küsür.
İkinci sırada Sedat Şahin var diyor. iki yüz elli küsür. Üçüncü sırada Sedat Peker var diyor. iki yüz elli küsür. Hatta son videosunda Sedat Peker Süleyman Soylu'ya buradan da yükleniyor. Beni üçüncü sıraya yazmışsın, iki yüz elli küsür adam var demişsin. Biz bir çerezci açılışına bile üç bin, üç, otuz bin adamla gidiyoruz lan diyordu. Ne iki yüz elli küsür adamı, biz aslanız falan filan, bayağı bir giydiriyordu. Şimdi arkadaşlar, sen Alaattin Çakıcı'yı İçişleri Bakanı olarak bir direktif vermişsin ve organize suç örgütü birinci sırasına yazmışsın. Mafya demişsin. Şimdi o organize suç örgütü lideri, o mafya dediğin adam seni savunuyor. Ve seninle ilgili itiraflarda bulunan Sedat Peker'e sus diyor. Gözdağı veriyor. Ya sormazlar mı? Hayırdır ya. Yani bir İçişleri Bakanı'nı bir mafya, hatta mafya da demeyelim, alınır şimdi, kabadayı savunuyor. Bu bile Türkiye'nin nereye geldiğini göstermiyor mu? Yani bir devletin İçişleri Bakanı'nı bir kabadayı savunuyor. Yani İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun söyledikleri milleti tatmin etmiyor. Tabii bununla ilgili kim konuşsun? Alaattin Çakıcı konuşursa millet dinler diyorlar. Alaattin Çakıcı konuşuyor. Evet, o beş bin derece ateşin içerisine kendisini atan bir bakanımızdır. Ona destek olmamız lazım. Tabii o gelmiş geçmiş en iyi İçişleri Bakanı'dır diyor. Birileri de Alaattin Çakıcı diyorsa demek ki doğrudur deyip yani tasdik mi ediyor? Ne oluyor anlamadım. Çok saçma sapan yerlere gidiyor olay. Aslında burada olay şu arkadaşlar. Ya devlet, devletin içerisindeki bakanlar, milletvekilleri mafyayla içli dışlı olmuşlar. Mafyayı kullanmışlar. Şimdi bu kullandıkları mafyayı, tamam mı, temizlemek istiyorlar. Ama temizlerken Sedat Peker'in üslubuna dikkat edin. Ya kardeşim, öldürecekseniz bile adam gibi öldürün diyor. Tabii işte narkotik polislerin evine gelmesi falan filan, eşinin dolabının aranması falan filan. Bu size yakışıyor mu diyor. Beni öldürecekseniz adam gibi öldürün. Bu zamana kadar beni kullandınız. Şimdi kenara atmak istiyorsunuz. Atarken de itibarsızlaştırıyorsunuz diyor. Beni itibarsızlaştırmayın diyor. Aslında Sedat Peker'in buradaki dili bu. Hani böyle hitap ediyor. Ve bakıyor ki karşı tarafa ne söylersem, hani karşı taraf umursamıyor. Kardeş o zaman ben öteyim diyor. Bir bir bildiklerini anlatıyor. Şimdi Alaattin Çakıcı cezaevinden çıkmadan önce etek giydirme muhabbeti olmuştu.
Tabii ne demişti Sedat Peker bununla ilgili bir video çekmişti. Hatta biz o zaman video çektiğimizde bayağı bir tehdit etmişlerdi. Oo, ortalık karıştı. Instagram'da falan nasıl tehdit ediyorlar bizi. Abi ben Sedat'ın adamıyım, abi ben Alaaddin'in adamıyım falan filan. <laughs> Lan oğlum gidin ya. Çel çocuk sünepe. Şimdi Sedat Peker Alaattin Çakıcı'ya diyor ki o bana giydirse giydirse küçük Sedat'a, yani cukkuluma kondom giydirir. Hatta böyle bir şeyler söylemişti. Tabii olayın üstü kapatıldı. Şimdi tekrardan Sedat Peker'in kafasını meşgul etmek için belli ki karşısına ondan daha güçlü olan hani Alaattin Çakıcı'yı çıkarıyorlar. Sedat Peker birkaç video Alaattin Çakıcı'yla ilgilensin. Hani atışsınlar. İki mafya ne de olsa bu taraf daha güçlü. Biz devlet olarak da Alaattin Çakıcı'nın arkasındayız. Heh. Yani gitgide Sedat Peker'i itibarsızlaştırsın. Zaten millet de Sedat Peker'i dinlemez. Olay kapatılır gider mi diyor. Ki kapanacak bir olaya benzemiyor. Ki Sedat Peker yani Alaattin Çakıcı'yı bu saatten sonra umursar mı? Alaattin Çakıcı'nın açıklamaları, adam ben aslanım diyor ya. Artık bitti diyor yani. Ben Türkiye'ye gelmem diyor. Götürmek isteyen varsa gelsin. Ya o beni öldürür ya ben onu öldürürüm diyor. Adam resti çekmiş yani. Siz bunun karşısına Alaattin Çakıcı'yı çıkarsanız ne olur? Alaattin Çakıcı sus dese ne olur? Orası da biraz tuhaf yani. Bakalım ne olacak? Allah sonumuzu hayır etsin inşallah. Ee, yani devletimiz için iyi olur. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Dün Sedat, Sedat Peker'e reis diyordunuz. Sedat Peker abi diyordunuz. Evet. İşte devler gelir, devler gider, tek dev kalır Sedat Peker falan filan. Askeriyedeki askerler, o polisler, molisler hepsi bağırıyorlardı. Şimdi ne oldu? Sedat Peker FETÖ'cü oldu. Sedat Peker H D P'li oldu. Sedat Peker düşman oldu. Yarın aynı şeyi bugün övdüğünüz Alaattin Çakıcı için söyleyeceksiniz. Dün söylüyordunuz. O zaman biz savunuyorduk Alaattin Çakıcı'yı. Alaattin Çakıcı'nın hatta videosu var. Instagram sayfamızda e, paylaşabilirsek paylaşacağız onu. Burada teliften dolayı paylaşamıyoruz. Rizeli Yezid diyor Erdoğan için. Polis teşkilatına kaybettirdiği itibarı geri verecek diyor. Tabii. Jandarmaya, askere kaybettirdiği itibarı geri verecek diyor o videoda. Savcılarımıza, hakimlerimize kaybettirdiği itibarı geri verecek diyor. Bunların hepsini kendisi söylüyor. Ve dün Biz helal olsun diyorduk. Şimdi aynı Alaattin Çakıcı çıktı, Sayın Recep Tayyip Erdoğan diyor. Şimdi de siz helal olsun diyorsunuz. <laughs> Yani e, tuhaf. Bu neyi gösteriyor? Yarın öbürsü gün Alaattin Çakıcı da Sedat Peker gibi bazı şeyleri açıklayacak olsa siz hain diyeceksiniz. FETÖ'cü diyeceksiniz. Yani düşündürücü. Bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmediyse buradan izleyebilirsiniz. Yani dünkü videomuza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı da teşekkür ediyorum. Yani beğeni sayımız düşük ama olsun. altmış bin yetmiş bine doğru gidiyoruz inşallah. İnşallah bu videomuzun beğeni sayısı beş bini geçer. Kendinize mıkat olun. Allah'a emanet olun.